Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Cruisers bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, birkaç gün boyunca şey çekemedim. Yeni bir tane hesap açtım arkadaşlar. Tabletimi buldum. Çok mutluyum şu anda. Bakalım. Bu arada bu hileli olduğu için arkadaşlar, yani şöyle havalı bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bu videonun belki <laughs> daha da çok izlenir arkadaşlar. Çünkü artık kasmıyor. Ee, on beş abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdi bu kesin Robux'lu değil mi? Evet. Bu da şeyde. Heh. Oldu canım. Şimdilik biz bir şu şeyi oluşturalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Görüşmeyeli. Ee, elham, iyi, ben elhamdülillah iyiyim arkadaşlar. Umarım siz de iyisinizdir. Şöyle dilimleyici var arkadaşlar. Hes- diğer hesabımı şey yaptım. Sildim. Çünkü şu anda tabletten oynuyorum arkadaşlar. Ama sakın anneme söylemeyin. <laughs> Sakın anneme söylemeyin arkadaşlar. Laptopumu içinden geçti annem. Şimdi de biz böyle videolar çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Allah, bismillah, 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 bismillah. Abi ya hala gidiyor mu bu ya? Arkadaşlar bu arada artık kasma sorunu falan pek fazla değil. Yani var da yani normal zaten. Bence normal. Mesela eğer şey olursa arkadaşlar, şey olsaydı mesela bir tane e, iyi bir bilgisayar olsaydı arkadaşlar, onunla tabii ki de kasmalar normal olmazdı. Ama bundan normal arkadaşlar. Kaç yıllık bir tabletim arkadaşlar bu. Bu arada dediğim gibi sakın sakın anneme söylemiyorsunuz arkadaşlar. Sessiz oluyorsunuz o konuda. Söylerseniz arkadaşlar küserim bu arada. Bu video on dakikalık olacak. Şu şeylere bakabiliriz arkadaşlar. Düğme boyutu, oh my god.
Ee, düğme konumuna şöyle. Ne oluyor ya? Diğer bir tuş nerede? Tamam artık. Ee, şunlar arkadaşlar görüntüyü kapatmasın diye yaptım. Yoksa normalde böyle yapmam. Sizin için arkadaşlar. Sizin için her şeyi fedakar ediyoruz. Sizin için arkadaşlar gece uyuyamadım ben. Gözlerim ağrıyor, acıyor. Bana bir tane destek olun arkadaşlar. Bir like bir de abone olun yeter. Ha, bir de isterseniz içinizden gelirse yorumla yapın arkadaşlar. <laughs> Şu anda e, iyi gidiyoruz. Şu anda bayağı iyiyim. Şu tank gelmeseydi. Keşke. E, arkadaşlar bu arada toprak kazası yapmayalım. Bu arada kaç dakika siz izliyorsunuz bilmiyorum. Şu anda on dakikalık çekeceğiz. Artık arkadaşlar kanalımız düzene girmeli. Her gün böyle üç video falan atarsak arkadaşlar günde iki videomuz iki video sussana kardeşim.
Zaten ben de
iki videomuz bir videomuz patlıyor.
zaten
Oğlum sussana sen. Döverim ha. Arkadaşlar ee, bu tablet için var ya arkadaşlar. Neleri vermedim ben. Çok şey verdim arkadaşlar. Eyman eyman eyman. <laughs> Kardeşim diyor ki arkadaşlar kakamı verdim diyor. İzleyiciler seni sevmiyor. Arkadaşlar arabam son model. Ne güzel ama. Kardeşim aynen aynen diyor arkadaşlar. Sizce doğru mu yanlış mı? Şimdi annem bir de bunu öğreniyormuş arkadaşlar. Ee, gelip şey diyormuş e, yorumlar kısmına. Kesinlikle yaz, yanlış oğlum. Sizin şu ana kadar yatmanız gerekiyordu. Neden hala yatakta değilsiniz? Lan pil gücü çok az. Git bana bir tane şarj getir. Köle. <laughs> El işte.
Hayvan değil.
Buraya çıkalım. Şöyle şuradan da.
Alacağım.
Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Neyle uğraşıyor bu ya? Bütün bulmuş milleti. Bulmuş milleti ve içinden geçiyor tabi. Eee yok işler öyle. Arkadaşlar bu arada ben buna A P K'lı yüklemeye çalıştım. ChatGPT diyor ki zaten güvenli olmaz falan diyor. Sizce ne yapayım arkadaşlar? Bence e, haberiniz olsun, şu anda bu A P K'lı Aa, kardeşim benim dalga geçiyor arkadaşlar. Yorumlarda bunu belli edin arkadaşlar. Sence kardeşim manyak mı yoksa salak mı arkadaşlar? Kafadan mı çatlak? Bunu belirtin arkadaşlar. Ee, hiç kimsenin sözünü dinlemeyen bir tane böyle kafasını koyacağım.
Boktan! Boktan bunu videoları izlemeyin. <laughs> Hayır.
Saygısız işte, saygısız arkadaşlar.
Videoları çakma.
Neye çakma?
Çakma.
Neye çakma?
Çakma.
Bana işte arkadaşlar, sizden başka hiç kimse destek olmuyor. Destek olursanız ee, destek olursanız tabii ki de A A A A A A A A arkadaşlar tabii ki de destek olursunuz arkadaşlar. Ben yeni bilgisayar alırım. Yeni bilgisayar alırsam arkadaşlar ee, daha da iyi içerikler çekerim. Daha da iyi içerikler çekersem ne oluyor lan? Daha da iyi içerikler çekersem ne olur arkadaşlar? Daha da çok e, abone abone sayısı artar ve kaliteli şeyler olur arkadaşlar. Eğer kaliteli şeyler olursa da para gelme çok olur. Eğer para gelme çok olursa daha iyi bilgisayar alırım. Daha iyi bilgisayar olursa daha da iyi videolar çekerim. Daha da iyi videolar olursa daha da iyi izlenmeler olur. Ee, daha da iyi izlenmeler olunca daha da iyi para olur arkadaşlar. Money money ki ki.
Money money keki habusoki. Money money keki habunoki.
Evet, konuşmayı bilmeyen arkadaşımızla merhaba deyin.
Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Yanımda şu anda kendisi. Hmm, hmm. Hmm, zaten arkadaşlar iki dakikamız falan kalmış. Videoyu artık düzenli çekelim ki iyi bir tane kanal olurum arkadaşlar.
Abi sen şuraya geç, ben şuraya geç, video düzenli olsun.
Mesela ben YouTube ne?
Abi sen şuraya geç, ben de şuraya geçeyim, video düzenli olsun, tamam mı?
Yoksa ben senin gönderdiğim
Yok kimin kim kimin Ya ama yapma ya yapma. Arkadaşlar bu benim kafamda. Aa, ay Allah senin ne yapmasın. Gel sil burayı şimdi. Videomun ağzına sıçtı ya. Her yere şey oldu arkadaşlar. Soda soda var geldi kafamdan aşağı döktü ya. Vallahi ne diyeyim ben. Sil lan kafamı. Şöyle. Sil. He, adam gibi sil, adam gibi sil. Şöyle bir tane koyduk. Kodumu oturttular işte. Şöyle. Böyle sileceksin oğlum. Ha? Ee, şimdi götür bunu at. Aa, kafama yapıştırdı. Nerede? Ya arkadaşlar ya yorumlara bunu saygısız falan yazın arkadaşlar. Ee, yarım sa yarım salisimiz falan kalmış arkadaşlar. Bu arada e, açıklamadan yani açıklama değil de ne yapıyorsunuz aga siz mi? Sen bana ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar e, şeyden e, diğer kartlardan benim videolarımı izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş hatta şimdiden başlarım ki bunlar benim adam kedi. Kedi olmuş arkadaşlar. Kedullah gelmiş. İmanlı kedi Kedullah. Ee, on dakika oldu arkadaşlar. Videomu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arabanın içinden geçtiler arkadaşlar. Siz de eğer böyle e, göğsümdeki gülen yüzlü kişi olmak istiyorsanız böyle yan gelip yatmayın arkadaşlar. O vanda vanda yapmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benim videomu likelayın. Abone olun. Ee, bir de böyle yatmayın arkadaşlar. Bye bye.